Dolu dedik. Dolu dolu. Bir tuvalette rahat bırakın artık. Puh. Puh. İnsanı bir tuvalette rahat bırakın arkadaş. Bir tuvalette adamı bir rahat bırakın ya. Sıçamıyorum. Sıçamıyorum. Kabız oldum. Bunlar yüzünden kabız oldum. Ya başka anchorman yok mu bu haberde? Bende başka enayi yok. Bana stüdyomu verin. Bu muhabirlerden bir... Yapmıyorum lan. Hadi hadi. Tuvalette de yapamıyorum ki. Tuvalette de rahat yok. Boğacağım. Kendimi boğacağım. Evet sevgili seyirciler, Palanga T V sizlerle olmaktan gerçekten çok mutlu. Bakalım bu hafta arkadaşlarımız hangi içerikleri hazırlamışlar, neler yapmışlar hep birlikte görelim. İnşallah görelim.
Sevgili seyircilerimiz, hepiniz programımıza hoş geldiniz. Güllaç yapacağız bugün. Güllacımızın malzemelerinin bir kısmı eksik. Malum sokağa çıkma yasağı var. Bundan dolayı malzemeleri biz başka yollarla tamamladık. Bizim de hiçbir malzememiz yokmuş ya. Allah Allah. Borcamımız, güllaç yapraklarımız, sütümüz. Güllaç yapraklarımızı tek tek olacak şekilde, tek tek olacak şekilde koyuyoruz. Daha önceden hazırlamış olduğumuz sütümüz. Bunu yapraklarımızın üstüne döküyoruz bu şekilde. Güllacımızın içine tercihe göre ceviz, tercihe göre fındık, tercihe göre fıstık koyabiliriz. Biz hiçbir olmadığı için ataç koyuyoruz. Kiraz koyacağız. Üstünü bir güzel süslüyoruz. Kimsenin kolaylıkla yapabileceği bir tarif değil. Evet, görüyorsunuz. Bunun takribi otuz dakika veya altmış dakika dolapta beklemesi gerekiyor. Daha sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Yeni tariflerle tekrar karşınızda olacağız. Teşekkürler, afiyet olsun.
Bu kadar mallık ömrüm hayatınca görmedim. Bildiğimiz ataşı da böyle artistik yaparmış gibi ataşı yaptı. Nereden alamıyoruz? Ölü müyüz biz ya? Biz leşiz, tezeyiz böyle. Tezeyiz böyle löp. Böyle löp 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 löp. Ya nasıl bir kanal bu ya? Biz bana düzgün muhabirler getirin. A dört mi yiyeceğiz? Evet. Muhteşem bir yemek programı sizlerle birlikte oldu. Hulusi gibi bir yemek hazırlamış, ağzına s*** fark ettim. Benden kaçmadı artık.
Puh. Evet, sıradaki içeriğimize geçelim. Geç ya. Geç.
Evet sevgili seyirciler, şimdi canlı yayına geçeceğiz. Çeşitli yapılandırmalar içeren ekonomi tavsiyelerinizi açıklar mısınız lütfen? Son yıllarda önemli bir proje üzerinde çalıştığınızı hatırlıyorum.
Bak canım, ufakken bakkala öyle beni yollarlardı. Ekmek parasını vallahi hiç eksiksiz getirir götürürdüm. Ben akıllıyımdır. Bura profesörleri profesörleri çıkarıyorsunuz da, ekonomi yönetim diyorsunuz da. Ne oluyor? Vallahi sabah bir basıyorum otobüse biletimi. Akşama kadar gez dur gez dur. Otobüs nereye giderse gidiyorum vallahi. Bu haşufman takımlarını ben geçen sene aldım. Gittim bir de tonla para verdim. Bizim altın gününün parasını verdim. Gece yatarken de giyiyorum, spora giderken de giyiyorum. Ekonomi böyle yönetilir.
Vay be, ülke ekonomisine ne yön verdik? Unutmayın, her zaman en kaliteli ve en doğru ekonomi haberleri için burada sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Takipte kalın.
Bana bunların ne dediğini izah edecek olan var mı? Ya bu kadın kim? Ne ekonomisi? Ya anladık, paramız yok, konuk bulamıyoruz, bir şey bulamıyoruz da bu nedir? Kendi kendimize konuk oluyoruz ya. Ya yazıklar olsun. Adamı sıçarken rahat bırakmadınız. Adamı tuvalette yaparken rahat bırakmadınız ya. Yeni haberin gelmez zamanı. Umarım yeni haber güzel bir şeyle gelsin, yoksa ben çıldıracağım. Ver gitsin haberi. Ver.
İlginç cümleler, anlamsız sözler. Bu akşam Washington İdman Yurdu ve Otaboka Juniors derbisinin ardından stüdyoda derbi değerlendirilmesi yapıldı.
Evet, çok mükemmel bir derbiyle sonlandı bu akşam. Coşkun Taştaşlıoğlu adam ne yaptı? Beş tane kendi kalesine gol attı. Çok önemli bir forvettir. Türk milli takımına duyurulur. Bu adamı tutun. Bakın, bu adamı bırakmayın.
Bu Washington İdman Yurdu'nun arkasında kimler var hoca? Bugün hakem o düdükleri niye çalamadı hoca? Destekleniyor abi. Destekleniyor ya. Washington Belediyesi bu kulübe yüz milyon dolar aklamış hoca. Ben burada bir şeyler ararım. Sakallı işler hoca var orada. Sakallı işler var burada.
Tabii şimdi tabii bugün ee, derbi günüydü. Derbi gününün verdiği heyecan bize umut verdi. Washington İdman Yurdu halt yemiş. E, Otaboka Junior diyoruz biz. Alüminyum'un bugün iyi oynadığını sağ kanattan yaptığı son yüz metredeki koşular yüz metreye geçirdikten sonra yaptı. Hangi bu şeydeyiz? Ha, alüminyum. Futbol tabii. Şimdi genellikle ataklar hep sağ kanattan son yüz metreden geçirdikten sonra üç boy kadar fark attıktan sonra Bitcoin'e bindirdi. Bitcoin'de Atabey'ine bindirdikten sonra Hanımeli, Hanımeli yarışta sonuncu oldu. Bırakın at yarışı izleyeyim ben ya. Bitcoin.
Ya bana offside anlatabilecek var mı? Offside'miş ya, bu adamların spordan haberi yok ya. <laughs> Ya adamların sporla bilgisi yok. Adamın arkasında at yarışı var. At yarışı. Adam at oynuyor ya. Tek kaş adam çıkmış spor programı yapıyor ya. Siz beni tuvaletten rahat bırakmadınız. Adamı bornozla nasıl çıkarttınız? Adam bornozla nasıl çıktı ya? Puh, puh. Yapmayın ya. Bakın sıkıntıdan ben yine çöp adam çizdim. Ben çizdim. Ben yaptım. Herkes yapar. Çocuk da yapar. Mal mıyız biz ya? Palanga T V'den bu, bugünlük bu kadar. Umarım öteki haftaya kadar akıl sağlığınız yerinde olur. Lan oğlum hanginiz? Hanginiz? Hanginiz yaptı yine bu programı?